Merhaba arkadaşlar. Beta Gold Beta üretiminde ne durumdayız? Dün video atmadım çünkü olan bir şey yoktu. Bugünü bekledim biraz daha. Şimdi yavrulara Artemia vermeye başladım. Bakın göreceksiniz. Tabii bu kamerayla bu yavruyu netlemek bayağı zor. Şöyle yapacağım. Elimi netlesin oradan. Ups. Vallahi yavrunun karnını göstermeye çalışacaktım ama gösteremiyorum. Yavrular Artemia yemeye başladılar. Belirli bir kısmı yemiş, mideleri sarı sarı dolmuş. Genel olarak ısıtıcının tepesinde toplanıyorlar bunlar. Ne alaka anlamadım. Böyle ısıtıcının üstünde toplanıyorlar. Yüzer vaziyette duruyorlar. Bir kısmı yerde, bir kısmı sünger filtrenin yanında köşesinde, bir kısım şu diğer köşede. Çok küçükler tabii. Gördünüz değil mi? Bakın. Nasıl midesi sarı olmuş. Artemia yemiş o balık mesela. O balık tamam, kendini kurtarır. Yemeyenler var, az yiyenler falan var. Bu arada bir şey keşfettim. Camlarda yüzen şeyler var. Yapışmış küçük canlılar var. Bunlar ne deniyordu bunlara? Şimdi dur, adını çıkaramayacağım ama bunlar buraya nasıl bulaşmışlar? Nereden gelmişler? Değişik. Bitkinin üzerinden gelmişler. Evet. Bitkide vardı böyle. Neyse, yavrular bunları yer. Neydi bunların adı ya? Pot türü canlılar ama adını şimdi tam bilmiyorum. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bakın hareket ediyorlar camlarda. Yavrulara bakın. Maşallah. Sayı ne kadar derseniz, şimdi sessiz konuşuyorum. Saat 11. Bakın şurada da bir tane midesini doldurmuş bir obur var. Aferin sana be. Mideyi dolduran kazanır. Yaşar yani. Nüfusu soruyorsanız, hatta şu köpük yuvayı da kaldırayım artık. Yani hiçbir işe yaradığı yok. Neyse, konumuza dönelim. Nüfusu soruyorsanız nüfus yani 25-30 civarı. Yine beklediğimden az. Yani bunların yarısı yaşasa 10 tane falan, 10-15 tane falan yavru çıkar diye düşünüyorum. Neden acaba nüfus az? Neden yumurta sayısı az? Bilmiyorum, anlamadım. Yani erkek yese bütün hepsini yer zaten. Onu tam tespit edemedim. Ama dişi de belki tam yumurtlamış olabilir. Çünkü daha boşalmamış dişi. Erkek tam saramamış olabilir. Ya da yumurtaların, ya boş olsa yumurtalar diyeceğim, yumurtaları görürdüm. Yerde mantarlaşan yumurta görürdüm. Onlar da yok. Herhalde dişi az yumurta ama 30 tane de yumurtlamaz ya. Yani en az bir 3-4 sarılma yapıyorlar. Başka bir şey olmuş olabilir. Dişi yemiş olabilir. Bilmiyoruz. Onları, onu tabii göremedim yumurtlarken. Ama genel olarak durum güzel. Pipo filtre çalışıyor. Isıtıcımız çalışıyor. 26,5-27 derecede oynamalar var. Yavrular burada büyüyecek. Bir hafta kritik işte. Bir hafta içinde yavrular iyice kendini toparlar. Sabah artemia veriyorum işe giderken onlar akşama kadar otlanıyorlar. Artemialar bakın oynuyor. Yememişler hepsini. Oynuyorlar. Bunlar şimdi yarına kadar bu şekilde idare ederler. Akşam geldiğimde de biraz artemia sıktım. Ama bütün hepsini yememişler. Hala şimdi o dağınık takıldıkları için sayıyı tam tespit edemiyorum ama hani bir 30 tane var ya. 30 tane var gibi geliyor. Pipo filtrenin çalışma hızı iyi. Tam yerinde normal. Hem bakteri oluşumunu sağlar bu şekilde hem de suyun ısısını dağıtır ve balıkları havalandırır. Şimdi bunlar daha suda oksijen biterse yukarı çıkıp da nefes alamazlar. Yani daha labirent organları yok, daha oluşmamış. 3. haftadan sonra oluşuyor labirent organı. Ama şu ana kadar, şu anda hatta her şey yolunda görünüyor. Şu kahverengi kahverengiler ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sanki bir balık yapmış gibi ama onlar aslında Artemia ölüleri. Onları ben yarın akşam çekeyim. Bu arada yarın akşam Tayland'dan sipariş ettiğim balıklar geliyor. Kendi HMPK'lar. Dişi erkek takım aldım. Vallahi çok heyecanlıyım. Yarın akşam gidip bizzat alacağım. Bir de size bir sürprizim var. Yarın Erdal Türkoğlu, hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. Onunla video çekeceğiz. Hem onun balıklarına bakacağız hem de ufak bir röportaj yapacağız Erdal'la. Onu da cumartesi günü yayınlayacağım inşallah o videoyu da. Şimdiden haberini vereyim. Arkadaşlar Gold'larda durum böyle. Bir de anneyle babayı göstereyim. Baba burada.
Baba normale dönüyor yavaş yavaş. Babaya ben hatta bir damla green iksir damlatayım. Sanki kuyruk kısacakmış gibi geldi ama. Annemiz de burada. O da gayet keyfi yerinde. Baba stresli diye üstünü kapattım. Atlamasın, zıplamasın diye. Burada bir tane daha dişim var. O dişiyi de deneyeceğim. Ama daha zaman var. Belki o dişiyi bu dediğim erkekle, benim gri erkek var ya, şu copper'ı Allah dediğim erkek. Bu erkekle belki deneyebilirim. Çünkü çok beğeniyorum bu balığı. Bu sarının üstünü kaplar. Daha parıltılı bir yavru alabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gold yavruları bu şekilde. İlerleyen günlerde tekrar bir video daha paylaşacağım.